Saldı. <laughs> Enes ben sana atayım ya. Onları Barış bulsun da. Etiket var ya. Harbiden iyi olurdu o. Valla geçen sene e, çok büyük bir belirsizlik vardı. E, tabii pandeminin ilk yılı olmasına e, istinaden. E, sonrasında Temmuz'da düğünlerin serbest bırakılmasıyla beraber bizim sezonumuz da hareketlendi. Çekimlerimizi yaptık. Büyük ölçüde e, geçen yıl e, kayıp yaşadık ama büyük ölçüde toparladık. Şimdi bu sene tekrar aynı e, kapatmalara, yasaklara maalesef başladık. Düğünler şu an yasak. E tabii biz de doğal olarak e, rezervasyon alamıyoruz. Alsak bile çiftlerimiz önünü göremediği için e, açık rezervasyon, rez- rezervasyon alıyoruz. Tarihleri yazamıyoruz. Çiftler de tabii belirsiz, e, kafaları karışık. Dolayısıyla açıklamaları bekliyoruz. Eğer e, düğünlerin yapılmasına, yapılacağına dair bir açıklama gelirse biz de inşallah e, güzel bir şekilde sezona başlamayı ümit ediyoruz. Şu an için bir belirsizlik var, beklemedeyiz. Şu an nikah ağırlıklı gidiyor. İnsanlar genelde e, düğününü geçen yıldan erteleyenler, bu sene yapmak zorunda olanlar nikah dairesinde nikahlarını yapıyorlar. Biz çekimlerimizi dış e, mekanda genellikle e, sosyal mesafeye tabii dikkat ederek çekimlerimizi gerçekleştiriyoruz. E, nikah ağırlıklı, daha çok insanlar nikahından sonra düğün çekimlerini yapıyorlar. Tabii düşük seviyede. E, tabii ki yaz dönemi daha hareketli oluyor düğünlerde. Bunun da etkisi var ama tabii pandeminin de etkisiyle birleşince kış dönemi biraz sakin geçiyor.